Sınava hem kendimi geliştirmek için girdim hem de dini öğrenmek için girdim. Sınav iki defa okudum ama peygamber hayatını biliyordum diye yani çok okumama gerek kalmadı ama kolaydı sorular.
2-3 kere okudum. Hayatımızı öğrenmek için,
Yaşamak için.
Yaşamak için girdim.
Sorular nasıldı?
Zordu ama çözdük.
Çözdüm.
Sınava hem peygamber hayatımızın hayatını öğrenmek için girdim. Hem çalışmak için, bir de <laughs> hediye kazanmak için girdim. Evet, ilk defa girdim böyle bir sınava.
Sorular nasıldı?
Biraz zordu ama çalıştık işte.
Kitabı iki kez okudum. Peygamberimizin hayatını öğrenmek için sınava girdim. Sorular güzeldi ama bazıları zordu.
Kitabı 5 kere okudum. Sorular kolaydı ama hikaye okuduğumda kolay sandım. Ama bazı sorular zordu.
Peki.
Evet, Peygamberimizin hayatını öğrenmek için ve biz İmam Hatipli olduğumuz için girme şeyi buldum. Girme nedeni buldum.
Kitabı 3 kere okudum. Bu amacımız Peygamber Efendimizin o şeyine, sınavına girmek. Ödül almak için gelmedik biz buraya. Yani temel şeyim Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmek için buraya gelmişiz.